Yani benden bir tane daha olmuş olsa iki tane tatuberen demek. Otururdu birbirimize sikerler derdik herhalde. <laughs> Bir de bu memelerden iki tane daha olurdu.
Ben severdim. Ben benden olanı severim arkadaşlar.
Hassiktir lan. Artık okuldan kurtuldum. Hey seni lanet olası ikiz. Kaybol git okula. Ben de burada kızlarla takılacağım. Ha doğru, kızlar yoktu. Neyse ben kendi başıma takılırım. Sen benim işlerimi hallet. Oh.
Kaçar mı be? Net sevişirdim.
Hiç tahammülüm yok benim öyle şeylere. İkizim falan olsa Allah'ım, etrafımdaki insanlara da çok söylerim. Ay hayır, ne gereği var yani benden bir tane daha yani. Ya işte mucitlerle olsun, scorplarla olsun efendim. Beni takip ediyorsunuz. Allah bir, Allah bir, ben tekim ya. Hadi be.
Benden bir tane daha olsa ne yapardım? Ben ne yapardım sence? O nef kustu böyle falan yaptı. <laughs> Yakaladım onu. Ben de şu an çok entel takılıyorum. Öyle işler böyle.
Yatırır sikerim. Tövbe estağfurullah. Ya babacım ne yapacaksın? Yok mu böyle insanlar? İkiz olanlar yok mu? Onlar ne yapıyor? Kurban olduklarım ya. Yaşıyorlar gidiyorlar beraber. Ekstrem bir şey yapmana gerek yok ki. Aha benden bir tane daha. Gel de götüne bazuka sokayım.
Vallahi ne zamandır tavlada karşıma güçlü bir rakip arıyorum. Bence bu ilaç gibi gelirdi ya. Tavladan sıkıldım. Bir de envai çeşit kart oyunlarında karşıma çok güzel bir eş olur. Bütün ihaleleri alıp bütün iddiaları kazanabiliriz bence. Yani benden bir tane daha olsa alıp onu kumara düşüyorum. Bu kadar.
Ben bu soruyu arkadaşa sormak istiyorum. Barış!
Allah neyi?
Benden bir tane daha olsun ne haber?
Daha eğlenceli olurdu, olabilir. Kabul ediyorum.
Tek başıma eğlendirmiyor mu seni?
Benim gerçekten yapmak istediğim ama vakit bulup yapamadığım çok fazla şey var. Gerçekten çok sevdiğim ama vakit ayıramayıp ihmal ettiğim çok insan var. Benden bir tane daha mı var ve ben canımın istediğini yaptırabiliyor muyum? Geç şöyle. Bak bunların hepsi senin. Çalış amın ırzını siktiğim.
Vallahi benden bir tane daha olsa iki kişi diyete girerdik. Ne bileyim. Ya da giderdik bir tatlıyı iki kişi paylaşırdık. Hepsini ben yiyeceğime. Derdim ki al bu brownie'nin yarısını da sen ye. Aslanım ben be. I am peace of life.
Net ebesini siker öldürürdüm abi. <laughs> Yani o yüzden buradaki haterlarımla fazla münakaşaya girmiyorum çünkü onları anlayabiliyorum. Yani ben de karşımda böyle fazlasıyla mükemmel bir insan olsam <laughs> ondan nefret ederdim. Falan. Sizi anlıyorum.
Sanayiye gönderirdim şerefsizi, çalışsın. Anama babama yazık, dünyaya yazık amına koyayım. Moruk benden iki tane olamaz. Onlar Eminemler, Jay-Z'ler falan, ben tekim. Ben tekim.
Kardeşim neredesin? Tamam, benim ehliyet sınavını unutma. Saat 1'de. Ben de 10 dakika sonra senin matematik sınavına giriyorum. Tamam, çıkışta beni ara. Benim bugün 3 tane kızla randevum var. Saate bakıyorum da yetişemeyeceğim. Betül'le Ayşe'ye sen gidersin. Fatma'ya da ben. Ayşe Fatma. Kardeş can.
Benden bir tane daha olmasını gerçekten isterdim. Bak kendimi övmek için söylemiyorum. Kafe dengiyim ya ben. Eğlenceliyim, deliyim, doluyum, enerjiyim, pozitifim. Böyle insan bulmak zor, farkında mısın? Yani benden bir tane daha olsaydı ben gerçekten çok eğlenirdim.
Bence burada önemli olan benim ne yapacağım değil, çevremdeki insanların ne yapacağı olurdu. Çünkü yani bana tek başıma katlanamıyorken acaba bilmiyorum bir tane daha olsa benden ne yaparlardı? Kesin kafayı yerlerdi. Ben de kendimi çekemezdim herhalde.
Yerimi okula yollardım. Okula giderken aynı zamanda part time işe sokardım. Part time iş bittiği zaman da gece taksiye çıkartırdım. Çalışsın pezevenk. <laughs>
Benden eğer bir tane daha olsaydı büyük ihtimalle ona sevmediğim insanları bıçaklattırırdım böyle. Yolda yürürken böyle yoldan geçenlere kafa attırırdım. Yani böyle sihirbazlık yaptırırdım yani ona. Yani altın çıkartabiliyor musun derdim. Kendime altın çıkartırırdım. Sonra ona derdim ki gel lan buraya. Yakışır mı lan benden bir tane daha şeytan?
Sanayiye verirdim önce bir akıllansın. Sonra her gün dayak. Yollardım okula. Bitirsin piç kurusu.
Yani cevabı çok basit. Benden bir tane de olsa bütün işleri ona yaptırırım yani. Kardeşim ekmeği bugünlük alsana sen. Şş, sınavlara da girersin be. Oğlum ben haftaya uyumak istiyorum lan. Sen kalkarsın değil mi? Şş, oğlum hava çok soğuk oturamıyoruz. Sen sıçarsın ha.
Benden bir tane daha olsa ben burada buldum iki tane. Şimdi soruyorum.
Ben 22 senedir kendim bildim bileli her gün beraber duş almayı biliyorum.
<laughs>
Sen? Kardeşim de. Ve birlikte 31 gün.
Peki aynı tuvalette birlikte sıçıyor musunuz?
Evet, gösterebilirim çok güzel.
La oğlum sen kimsin? <laughs> Ben senin klonum. Gelecekten geldim. <laughs> E daha artık yerimize okula gidersin. <laughs> Tabii ki siz. Arada bir sevgilinle de. Eş.